Herkese merhaba. onuncu sınıf matematik kazanım kavrama testlerinde yirmiye kadar geldik. Konu polinomlar. İlk soruyla başlayalım. Verilen rasyonel ifadenin sadeleşmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar paydaları eşitleyelim. Bunun paydası bir. Bunu A B ile genişleteceğiz. Bunu A ile genişleteceğiz. Bunu da B ile. Bakın ifade şu hale geliyor. A kare. Buradaki oluşan eksi dört A B'yi A kare artı dört B karenin arasına yazıyorum arkadaşlar. Orada çünkü bir tam kare bir ifade oluşacak. Eksi sekizin karesi olarak yazalım arkadaşlar. Pardon. Şöyle daha düzgün çizmeye çalışayım. Paydada da A B vardı. Paydada da şöyle bir kesir oluşuyor. Bunu A ile genişletip bunu da B ile genişlettiğimizde A eksi iki B artı sekiz bölü A B. Haliyle ben bunu buraya çarpan olarak yazabilirim arkadaşlar. A B bölü A eksi iki B artı sekiz olarak yazıp bu bölüden kurtarabilirim. Şimdi bunlar zaten sadeleşti. Bakın arkadaşlar şurası zaten tam kare bir ifade. A eksi iki B'nin karesi. A eksi iki B'nin karesi eksi sekizin karesi. Bakın bu da x kare eksi y kare tipinde bir özdeşlik. Yani ben bu ifadeyi şöyle de yazabilirim. A eksi iki b bir kere toplarım sekizde. Bir kere de sekizi a eksi iki b'den çıkarırım. Yukarıdaki ifadenin aynısı olur. Paydada da bu var arkadaşlar. A eksi iki b artı sekiz. Bunlar sadeleştiğinde cevap a eksi iki b eksi x. Cevap B arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. N pozitif tam sayıların elemanı olmak üzere ve P sıfır x eşittir sıfır olmak üzere P n x polinomları aşağıdaki biçimde tanımlanıyor. Buna göre verilen ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar P sıfır verilmiş, P üçe kadar oluşturalım. Ee, P bir x ne oluyor o zaman? bir çarpı x üzeri bir eksi P sıfır x oluyor. P sıfır x de sıfır olduğu için onu yazmıyorum arkadaşlar buraya. P iki x'e bakalım. Eşittir x diyelim hatta buna. P iki x'e baktığımızda iki çarpı x kare eksi P bir x yani x. P üç x'e baktığımızda da üç çarpı x küp eksi P iki x yani iki x kare eksi x. Şimdi ifadeyi oluşturalım arkadaşlar bakın.
üç x küp eksi iki x kare artı x'tir P üç x. Bölü P iki x burada iki x kare eksi x. iki x kare eksi x eksi x çarpı P bir x, o da x'ti arkadaşlar. Çarpı x eksi bir. Bakın zaten burada bir x kare azaldığında yukarıya da x parantezini alalım arkadaşlar. X parantezine, çünkü aşağıda bir x parantezi oluşturacağız. X eksi bir elendikten sonra, sadeleştikten sonra iki x artı bir. Bakın burada x kare eksi x kaldı. Onu da x çarpı x eksi bir olarak yazabilirim. Burada bir tane daha x eksi bir var. Bununla bu sadeleşip, bununla bu sadeleştiğinde şöyle bununla bu sadeleştiğinde cevap üç x kare eksi iki x artı bir olur arkadaşlar. Cevap B. Üçüncü soruya devam edelim. Verilen rasyonel ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ifade karmaşık görünüyor ama şöyle dönüşümler yapalım. Şimdi buradaki en küçük e, köklü ifade bu. Küp kök x'e a diyelim arkadaşlar. Haliyle küp kök x kare a kare olur. X de a küp olur arkadaşlar. Şimdi birinci ifadeyle başlayalım. Küp kök x eksi bir yani a eksi bir yazalım. Bölü buna a kare, buraya da artı bir, a kare artı bir yazalım. Eksi burasına a kare demiştik. A kare artı a küp bölü pardon bölü e, a artı a küp. Şimdi baktığımızda buraya a ile genişletirsem bunun da paydası a artı a küp olur. Yukarısı ne oluyor? A kare eksi a eksi a kare eksi a küp bölü a artı a küp. Şimdi bu ve bu sadeleştiğinde yukarıda eksi a eksi a küp kaldı. O da a artı a küpün eksi bir katı olduğu için cevap eksi bir olur arkadaşlar. Cevap A. Dördüncü soruya devam edelim. X artı y eşittir iki olduğuna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi birçok farklı yöntemle çözülebilir arkadaşlar ama bakın e, hiç bu ifadeyi e, tek tek sadeleştirmeden bundan faydalanalım arkadaşlar. X artı y eşittir ikiden o yöntemle gidelim. Şu x'ini mesela grupladığımızda bakın arkadaşlar x kare artı xy, x parantezini aldığımızda ne olur? X çarpı x artı y olur. Artı x var. Bölü x parantezine alımında x artı bir olsun. X kare artı x'i çarpı demiş arkadaşlar. X artı bir bölü. Bakın burası x artı y'nin karesi arkadaşlar.
Karesi eksi bir. Şimdi x artı y, yani burada bakın arkadaşlar bu ifade de bir tam kare. X artı y artı bir çarpı x artı y eksi bir olarak e, çarpanlara ayrılabilir ya da farklı şekilde ifade edilebilir ve bazı e, sadeleşmeler yapılabilirdi. Yani mesela burası da x parantezine aldığınızda x artı y artı birdi. Bu alttaki ifadeyle sadeleşirdi ama doğrudan şu değeri e, kullanalım. X artı y eşittir iki. E, burası iki olacak arkadaşlar. Burası da dört olacak. Burası ne oluyor? iki x artı x'ten üç x. üç x bölü x çarpı x artı bir. Hatta x artı birleri yazmayalım. Onlar zaten sadeleşmiş bakın arkadaşlar. Buraya sadece x yazalım. Paydada da bir bölü üç kaldı. Burası dört eksi birden. üç x bölü üç x eşittir bir arkadaşlar. Cevap B. Beşinci soruya devam edelim. Verilen kesir sadeleştirilebilir bir kesir olduğuna göre bu kesirin en sade hali aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar mesela buradan iki taraftan da x artı iki sadeleştiğinde bir sonraki çarpan x artı iki olur. Burada da x artı üç olur. Bakın buradaki oran hep korunur. dört bölü altı eşittir iki bölü üç. Bunu e, kullanacağız soruda. Şimdi bakın şu dört bölü altıyı yazalım. A şıkkındaki değer dört bölü altı. Zaten kendisine eşit. Çok net burası. Bu olabilir. Bakın burada iki bölü üç eşittir iki bölü üç. Bu da olabilir. C şıkkına bakın arkadaşlar. dört bölü bir. Bu eşit değil arkadaşlar. Diğerlerine yine de bakalım. Bakın eksi iki bölü eksi üç. Şuradan devam edeyim. Eksi iki bölü eksi üç. Bunlar artıya döneceği için bakın bu da iki bölü üç değerinde. Burada da eksi dört bölü eksi altı var. Eksi dört bölü eksi altı var. Bu da dört bölü altı ile aynı değerde. C'yi doğrulamış olduk arkadaşlar. Altıncı soruya devam edelim. X ve Y sıfırdan farklı birer gerçek sayı olmak üzere verilen rasyonel ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burayı x artı karekök xy ile burayı da x eksi karekök xy ile genişlettiğimizde şöyle oluyor. X artı karekök xy, sağ taraftan da x eksi karekök xy gelir. Şimdi bu a artı b çarpı a eksi b ifadesine döndü. Bakın arkadaşlar. Yani x eksi karekök xy, x artı karekök xy. Yani şuradan faydalanıyoruz arkadaşlar. A kare eksi b kare eşittir a eksi b, a artı b. Buradaki a x, b de karekök xy gibi düşündüğünüzde a kare ne oluyor? X kare oluyor. Karekök xy de b olduğu için onun karesini aldığınızda karekökten kurtuldu. Xy kaldı.
Çarpı diyoruz arkadaşlar. X küp eksi y küp. Onu çarpanlarına ayırdığımızda ne olur? X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare olur. Payda da x kare artı xy artı y kare var. Şimdi bakın bunlar sadeleşti. Ee, şurayı da x parantezine alalım arkadaşlar. Bakın x kare eksi xy x çarpı x eksi y olarak. Yukarıda iki x var. Şunlar sadeleşti. Bunlar da sadeleşti bakın. Yukarıda iki x var. Payda da buradaki x kaldı. Cevap iki arkadaşlar. B. yedinci soruyla devam edelim. M, N ve K sıfırdan farklı birer gerçek sayı olmak üzere verilen rasyonel ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın bunu, yani bu ilk ifadenin buranın tamamının paydasını M N yapmak için bunu N ile, bunu da M ile genişletelim. Şimdi bu payda kısmı için arkadaşlar çok şey yapılabilir alternatif olarak. Mesela bu bir bölü M artı bir bölü N'nin karesidir. Sonra sağ tarafta da bakın iki K bölü M çarpı N'nin karesi var. Yani x kare eksi y kare özdeşliği oluşturulabilir. Ama onun yerine burada da payda genişletme yapalım. Burayı n kare ile genişletelim. Burayı m kare ile genişletelim. Yani hepsini m kare n kare yapmaya çalışalım. Burayı da m n ile genişleteceğiz. Şimdi bunları yaptığımızda bakın n artı m eksi iki k bölü m çarpı n var. M artı n artı iki k var. Buradan geldi o da. Bölü diyoruz. Burası ne oldu? N kare. İkinci ifadeden m kare geldi. iki m n geldi ve eksi dört k kare geldi. M kare n kare. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu ifade biraz önce de konuştuğumuz n artı m'nin karesi. Orayı şimdiden düzeltelim. Burası n artı m'nin karesi. Burası da arkadaşlar bakın eksi dört k kare iki k'nın karesidir. Şimdi ifadeleri tekrar toplarsak bakın arkadaşlar. Ya da bakın şöyle de bakalım. Bu ikisinin çarpımı, bakın şurayı bir parça n artı m tek parça, iki k'yı da ikinci parça gibi düşündüğünüzde burası x eksi y çarpı x artı y. Yani x kare eksi y kare özdeşliği. Onun için ne yazabiliriz o ifade için? N artı m'nin karesi eksi iki k'nın karesi yazabiliriz. Bölü m çarpı n var. Bu ifadeyi de yukarıya e, yani pay ve payda yer değiştirerek çıkardığımızda m kare n kare bölü n artı m'nin karesi eksi iki k'nın karesi. Bakın bu ifade Sadeleşti. Buradan da M N'yi sadeleştirdiğimizde burada M N kalır. O da cevap arkadaşlar. Cevap B. Bakın arkadaşlar burada son durumda şu ifadeyi çarpanlarına ayırdığınızda zaten n artı m eksi iki k çarpı n artı m artı iki k olurdu. Biz tam tersini tercih ettik. Yukarıda benzer ifadeler vardı. Onları çarpıp bu ifadeyi oluşturduk. sekizinci soruya devam edelim. Verilen rasyonel ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şu ifade ilginç ama bakın şöyle bir örnek yapalım. X artı bir bölü x'in karesi nasıl hesaplanır? Birinci ifadenin karesi sonra iki çarpı x çarpı bir bölü x artı bu ifadenin karesi bir bölü x kare. Bu tip durumlarda hep bunlar elenir ve burada bir tam sayı kalır. Başka bir şey yapalım. X eksi iki bölü x'in karesini alalım mesela. Yine x kare eksi iki çarpı x çarpı iki bölü x artı dört bölü x kare. Bakın yine burada dört kaldı. Bu ifadede ilk işaretlediğimiz ifade de onun aynısı arkadaşlar. Şimdi şurayı temizleyeyim. Oraya baktığımızda bakın x eksi üç bölü x'in karesi arkadaşlar. X ile üç bölü x çarptığımızda üç olur. Bir de iki katsayımız var altı. Zaten eksiydi. Eksi altı da orada var. Sonuç olarak ben buradaki ifade yerine şunu yazabilirim. X eksi üç bölü x'in karesi. Paydada ne var? Bakın şurayı da bir tam kare ifade gibi düşündüğümüzde, yani a kare eksi b kare gibi düşündüğümüzde, pardon tam kare değil. Orayı şöyle yazabilir miyim? X kare eksi üç çarpı x kare artı üç. Paydada da x kare var. Şurası biraz daha büyük yapalım şöyle. Tamam. Çarpı, şurayı da bakın x parantezine alalım. X çarpı x kare artı üç bölü x. Çok fazla sadeleşecek kısım var ama şöyle yapalım. Bunu da bununla sadeleştirelim. Bakın bu ifade zaten burası bir olduğu için onu da genişlettiğimizde burası x kare bölü x olur. Yani x kare eksi üç karesi bölü x kare oradan geldi. Paydada ne var arkadaşlar bakın. Burası var. Bunu yer değiştirerek yukarıya çarpan yaptığımızda x kare bölü x kare eksi üç. Bunlar sadeleşti. Burada bir x kare eksi üç var. Burada bir tane kalır. Sonuç olarak cevap x kare eksi üç olur arkadaşlar. Cevap B. dokuzuncu soruya devam edelim.
M ve N birer gerçek sayıdır. Verilen rasyonel ifadenin en sade hali x eksi dört bölü dört olduğuna göre m artı n kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. Üstteki ifade üç x kare eksi yirmi x artı m. Çarpanlarından birisi x eksi dört. Diğer çarpanın üç x ile başladığını biliyoruz. üç x kareyi oluşturması gerektiği için bakın burada x var. Diğeri de üç x olmak zorunda. Buraya ne gelecek bilmiyoruz ama bakın burada yirmi x olduğuna göre arkadaşlar bir kere bununla bunu çarptığımda eksi on iki x geliyor. Burada eksi yirmi x olduğuna göre arkadaşlar buraya gelecek sayı sekiz ki eksi sekiz de buradan gelsin. Bu eksi yirmi x'i sağlamış olalım. Sonuç olarak sadeleşecek olan e, çarpan hem payda hem paydadan üç x eksi sekiz. Şimdi üç x eksi sekiz olduğunda buradaki eksi dört ile eksi sekizi çarptığınızda haliyle buradaki m'nin otuz iki olduğunu buluyoruz. Şimdi arkadaşlar n'yi nasıl bulacağız? Payda da üç x eksi sekiz ile sadeleştiğine ve sonra dört kaldığına göre ben şunu yazabilirim. Nx eksi otuz iki dört çarpı üç x eksi sekiz ise o da eşittir on iki x eksi otuz ikiden otuz ikiler eşleşti. N de on iki olur arkadaşlar. M otuz iki, N on iki, M artı N de kırk dört olur. Cevap B. Alternatif yöntemi arkadaşlar bakın. X yerine sıfır koyduğunuzda bu ifade m bölü eksi otuz iki kalır. Burada m x yerine sıfır koyduğunuzda eksi bir kalır. Buradan m eşittir otuz ikiyi de hızlıca bulabilirsiniz. Daha sonra n'yi de ne bileyim x yerine dört koyduğunuzda e, ya da x yerine bir koyduğunuzda m değerini zaten biliyoruz. N değerini de kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Farklı yöntemler kullanılabilir bu soruda. Sonraki soruya devam edelim. X kare artı iki x eksi bir eşittir sıfır olmak üzere verilen ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar şöyle başlayalım. Şimdi x kareyi yalnız bıraktığımızda ne oluyor? X kare eşittir bir eksi iki x. İki tarafın karesini aldığımızda bakın arkadaşlar x üzeri dört eşittir dört x kare eksi dört x artı bir. Buradaki dört x karedeki x kare yerine de bunu koyalım arkadaşlar. bir eksi iki x'i dört eksi sekiz x eksi dört x artı bir. O da beş eksi on iki x olur arkadaşlar. Bakın. Şimdi e, üst tarafta bakın bir de eksi on yedi var yanında. Burası şu hale geliyor. beş eksi on iki x eksi on yedi.
Bölü. Şimdi bakın paydadaki x kare yerine de bir eksi iki x yazdığımızda burası şu, şurada yazalım. bir eksi iki x artı altı x artı üç eşittir dört x artı dört. Yani dört çarpı dört x artı dört. Üste bakın eksi on iki eksi on iki x var. Eksi on iki parantezini aldığınızda x artı bir. Paydada da şurayı dört parantezini aldığınızda dışarıda da dört var. on altı çarpı x artı bir arkadaşlar. Bunlar sadeleştiğinde eksi on iki bölü eksi on altı, eksi on iki bölü on altı, dört ile sadeleştirdiğinizde bakın eksi üç bölü dördü bulduk arkadaşlar. Eksi üç bölü dört. Cevap C. on birinci soruya devam edelim. X bir gerçek sayı olmak üzere n kenarlı bir çokgenin içine bir x sayısı yazıldığında oluşan şekil x eksi n çarpı x artı n olarak ifade edilmektedir. Verilen örnek ve px ve qx polinomuna göre qx px sadeleşebilir olduğuna göre a'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar x eksi n çarpı x artı n x kare eksi n kare özdeşliğidir. Sonuç olarak qx ne oluyor burada? Karenin içinde olduğu için x kare eksi dördün karesi on altı artı iki x eksi dört a oluyor. Px de altıgenin içinde olduğu için n altı olduğundan x kare eksi otuz altı oluyor. Şimdi bakın e, qx'i şöyle yazarsak x kare artı iki x eksi on altı eksi dört a, paydada da x kare eksi otuz altı ya da onu x eksi altı çarpı x artı altı olarak yazalım arkadaşlar. Daha anlaşılır olacak. Şimdi eğer üstteki çarpanlardan birisi x eksi altı ise bakın x eksi altı ile neyi çarparsak iki x oluşur. Buradan eksi altı x geleceği için x artı sekiz ile çarpmanız lazım arkadaşlar ki x kare artı iki x eksi kırk sekiz oluşsun. Peki e, x artı altı yukarıda bir çarpansa o zaman da şöyle olur. Yani iki, artı iki x oluşturmak gerekirse burada altı var zaten. Burada da eksi dört uygulamamız lazım. O zaman da x kare artı iki x eksi yirmi dört olur. Şimdi eksi on altı eksi dört a'yı ilk önce eksi kırk sekize eşitleyeceğiz. Eksi kırk sekize eşitlediğinizde dört a sağa eksi kırk sekiz sola geçtiğinde dört a eşittir otuz ikiden a eşittir sekiz. Şimdi eksi yirmi dörde eşitleyelim arkadaşlar aynı ifadeyi. Eksi on altı eksi dört a eşittir eksi yirmi dört ise dört a eşittir sekiz, a eşittir iki. Bunları topladığınızda cevap on olur arkadaşlar. A. Son soruyla devam edelim.
Verilen rasyonel ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk ifadeyi sadeleştirmeden bırakalım. X üzeri dört artı x kare artı bir. Paydadaki x küp artı biri x artı bir çarpı x kare eksi x artı bir olarak sadeleştirelim. Çarpı koyuyorum arkadaşlar. Burada bölü olmasına rağmen. O yüzden bunların ikisinin yerini değiştireceğim. iki x parantezini alalım. X artı iki olur. Pardon, x artı bir olur. Özür dilerim. Bölü x küp artı x kare artı x de şöyle sadeleştirebiliriz arkadaşlar. X kare artı x artı bir. Şimdi bakın bunlar sadeleşti. X'ler de sadeleşti. Bakın arkadaşlar şu iki ifadeyi çarptığınızda, hatta o iki ifadeyi şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın soldaki x kare artı bir eksi x, sağ taraftaki x kare artı bir artı x. Bakın arkadaşlar, bak burayı a, burayı b gibi düşündüğünüzde bu a kare eksi b kare özdeşliği. Haliyle önce x kare artı birin e, karesini aldığınızda x üzeri dört artı iki x kare artı bir olur. Bundan da x'in karesini çıkardığınızda, yani b karenin, bakın x üzeri dört artı x kare artı bir kaldı. O da bu. Sonuç olarak bu, bu ve bu sadeleştiğinde geriye sadece iki kalır buradaki. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümüyle birlikte bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.